Tekno Lobi kanalından herkese merhaba. Ben Doğan Acar. Bugün sizlerle Sublime Text nedir, nasıl indirilir videosu çekiyoruz. Direkt e, blogumuzdan yazmış olduğum yazıdan ben okumaya devam edeceğim. Sublime Text e, her, e, her bir aplikasyon oluştururken yazılımcılar bir metin editörlerine ihtiyaç duyar. Bu metin editörleri tamamen kullanıcının, yani yazı, yazılımcının en iyi şekilde kullanacağı şekilde oluşturulur. Sublime Text bir I D E'dir. Yani e, programlama dizi, dizi, programlama dilinin yazıldığı komutları bu Sublime Text aracılığıyla yazarız. Sublime Text e, kullanıcıya çoklu metin seçip kullanıp toplu halde metin değişikliği, otomatik kod tanımlama yaparak tam bir yazılımcı editörlüğünü üstlenmektedir. Sublime Text bir I D E olarak çeşitlediği e, diller vardır. Bunlar C, C plus plus, C Sharp, H T M L, C S S, JavaScript, Java, Perl, Python, S Q L ve devam eder. E, bunların arasında P H P de yazabilirsiniz Sublime Text olarak. Ben yazmadım ama siz yazabilirsiniz. Yani yazılabilir olan dillerin hepsini Sublime Text ile yazarsınız. Şimdi gelelim konumuza. Sublime Text nasıl indirilir? Sublime Text'i indirmek için burada link var arkadaşlar. Bu linki takip ederek kurulumunu sağlayacağız. Bu linke bastıktan sonra bizi böyle sayfaya gönderdi. Bu sayfada arkadaşlar <clears throat> karşınıza indir seçeneği geldi. Burada hangi bilgisayarınızda hangi sürüm mevcut ve oluyorsa onu indirin. Burada Windows on, Windows altmış dört bit. Ben Windows on kullanıyorum. altmış dört bit bu olur. Buradan direkt taşınabilir sürüm de indirebilirsiniz. Ben daha önce indirdiğimden dolayı tekrar indirmeyeceğim. Burada da yine aynısı. Şimdi indirdikten sonra arkadaşlar dosyamıza görmüş olduğunuz gibi böyle bir setup'ı var. Şimdi setup'ına tıklıyorum. Burada programı nereye e, kaydedeceğinizi seçeceksiniz. Buradan hangisini seçmek istiyorsanız oraya gelebilirsiniz. Ben diğer diskime kurmak istiyorum. Program Files. OK. Next.
Kalsın orada. Boş kalsın. Buradan install diyoruz. Şu an yükleniyor. Sublime Text ücretsiz olarak kullanıcılara sunulmaktadır. Ee, yani WinRAR gibi ücretlisi de vardır Sublime Text'in. Şimdi kurulduktan sonra zaten en son eklenenlerde Sublime Text üç çıktı. Bastık arkadaşlar. Şu an görmüş olduğunuz gibi böyle bir arayüz çıktı. Sublime Text'i ek olarak buraya dosyada, klasörde atabilirsiniz. Klasörde çalışır. Bir H T M L dosyası da oluşturabiliriz. Örnek olarak ben bir klasör açayım. Ben direkt Sublime Text. Bunun içinde de bir H T M L dosyası oluşturayım. Evet, index H T M L kabul etmiyor sanırım. Yeniden açalım. Ay. Ya da arkadaşlar H T M L dosyasını Sublime Text ile oluşturalım. Şimdi Sublime Text'i açın. Açtıktan sonra klasörü Sublime Text'e atacağız. Ve gördüğünüz gibi klasörümüz buradan geldi. Klasörü attıktan sonra burada bir dosya oluşturacağımızdan dolayı buradan index nokta H T M L olarak yazın. Buradan Save As'e tıklayın. Masa üstünde Sublime Text'i aç, kaydete basın. Kendisi olarak zaten index H T M L olarak kaydetti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi index çıktı. Şimdi arkadaşlar Sublime Text'e ait örnek H T M L bilgileri yazacağım. Şimdi buradan H T M L yazalım. Şimdi H T M L'e tıkladığım gibi zaten bir H T M L dosyası oluşturdu kendisi. Yani örnek bir iskelet oluşturdu. Title, e, sayfa başlığı. Kod yazarken dediğim gibi, e, mesela burada bir div tagı oluşturacağımız zaman kendisi otomatik olarak oluşturuyor. Örnek olarak S R C vesaire. Şöyle burada da bir C S S dosyası tanımı yaparken kendisi zaten otomatik olarak kodları yazıyor. Sublime Text'in işte avantajları bunlar arkadaşlar. Otomatik tanımlama sistemi iyi. Ek olarak da çoklu seçebiliyorsunuz diyelim. H T M L'i seçeceğiz.
C T R L tuşlarıyla bunları yapabiliyoruz. Ve silebiliyoruz görmüş olduğunuz gibi. Buradan da farklı bir tag yazabilirsiniz. Ek olarak find özelliğini C T R L F'ye basarak buradan bir değer girin. Değerde değer, eğer değerler birden fazla çıkarsa buradan find all'a tıklayın ve direkt siler. Ek olarak da değer yazar. Dediğim gibi Sublime Text böyle açmaya gerek yok zaten bunu. Daha fazla içerik için YouTube kanalımıza abone olmayı, blogdan takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.